İyi misiniz? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, bizler e, iki bin on dokuz öncesinde biliyorsunuz e, şahsıma tevdi edilen bir görev vardı. Belediye başkanlığı ile ilgili Alinur Başkanımız Bursa'da görev aldı. Bizler de İnegöl'de görev almış olduk. O süreçle beraber tabii vatandaşlarımızın nabzını tutmaya çalıştık. İsteklerini, taleplerini, önceliklerini belirlemeye çalıştık. Ve bu öncelikler neticesinde de e, şehrin ihtiyaçlarını e, ihtiyaç sıralaması halinde sıralandırarak bunları hayata geçirilmesiyle ilgili planlamalarını yapmıştık. Burada tabii e, o tarihte çektiğimiz bir videomuz da vardı. Arkadaşlar zaman zaman bunu bana izlettirerek hatırlatıyorlar. Tabii bugüne gelmesi çok kıymetli. Ancak tabii e, bizler e, böyle bir temel atma töreni gibi değil de biraz daha sahayı inceleterek, gezdirerek adım adım buranın nasıl şekillendiğini vatandaşlarımıza hissettirmek istiyoruz. Bugün de ben bu arada ilk önce e, burada çok değerli e, teşkilat üyelerimi buraya davet ederek kendilerine alanı gezdirdim, incelettim benzer konsept içerisinde. Şimdi yine aynı şekilde sizlerle ikinci buluşmayı yapmış oluyoruz. Sonrasında yine benzer şekilde sivil toplum kuruluşlarımızı e, buralara getirerek alanla ilgili kendilerine bilgiler aktaracağız. E, ben alanla ilgili şu bilgileri vermek, e, alanla ilgili ver, vereceğim bilgilerden önce bölgeyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Burası bizim şehrimizin kuzey hattı. Ee, İnegöl'ün biliyorsunuz Ankara-Bursa yolu ikiye bölüyor ve şehrin kuzey bölgesindeyiz. Kuzey bölgesi demişken de aslında burası gelişim bölgesi olarak da düşünülebilir. Hemen yanı tarafımızda Ağaç İşleri Organize Sanayi Bölgemiz var. Ee, çok e, ciddi bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Tabii barajın son bölgesi ileriye doğru devam ettiğimizde ve e, barajın sonrasında da e, Kuzey Anadolu, Anadolu Otobanı var planlarımızda. Daha doğrusu karayollarının planlarında. E, ve, ve hızlı tren projesi de yine bu aksın e, bölgesinde cereyan edecek, gerçekleşecek. Bunları değerlendirdiğimizde aslında otobanlar, ulaşım alanları veya ulaşım imkanları aslında şehirlerin de gelişimini otomatik olarak etkiliyor. Dolayısıyla burası İnegöl'ün aslında yeni bir giriş kapısı olarak da değerlendirilebilir. Dolayısıyla Millet Bahçemiz de şu andaki e, İnegöl'le ilişkisini değerlendirecek olursak son imar hattının bittiği noktadan bir kilometrelik mesafede olarak düşünülebilir.
Ancak tabii e, bu alanlar işte hemen yanı başımızda Hamza Bey köyümüz, mahallemiz. Barajın diğer tarafında Boğazköy ve Sungurpaşa köylerimiz ve çevre civardaki diğer köylerimizle beraber yaşamın devam ettiği bölgeler içerisinde kaldığını söyleyebilirim. E, Millet bahçemizle ilgili e, burası dört yüz elli bir bin metrekare, dört yüz elli bir dönümlük bir alan. E, kayıtlarda bal ormanı olarak geçiyor burası. Ancak orman vasfını da kısmi olarak devam ettiren, kısmi olarak yitirmiş olan bir yer. Ancak bu yatırımların neticesinde bu alan tam bir orman özelliğine dönüşecek, güzel bir yaşam alanı haline dönecek. Burada çam ağaçları ağırlıklı olmak üzere özellikle yaşın, yazında, kışında yeşil olarak görebileceğimiz bir alan olarak e, yaşamaya devam edecek. Burada e, çok güzel hayaller kurduk. Bir defa İnegöl'ümüzde Hikmet Şahin Kültür Parkımız var. Aslında bu da bir millet bahçesi. Yaklaşık üç yüz dönümlük bir düz bir zemin alanında kurulmuş ve vatandaşlarımızın yazın ağırlıklı olmak üzere, kışın da tabii kullanmaya çalıştığı güzel bir mekan. Ve vatandaşlarımızın da gerçekten takdir ettiği, memnun kaldığını ifade ettiği bir kullanım alanını. Dolayısıyla şehrimizin de nüfusunun bugün üç yüz bin olduğunu düşünürsek ve mevcut projeksiyon nüfusunun önümüzdeki on dört on beş yıl içerisinde beş yüz binlere geleceğini hesap ettiğimizde bu tür yaşam alanlarının çoğaltılması ihtiyacı ortaya çıkıyor. Biz de bu vesileyle iki bin on dokuz yılı içerisinde e, bunun planlarını çalıştık. iki bin yirmi yılı içerisinde Orman Bakanlığı ve diğer ilgili kurumlardan onaylarını, gelişim planlarını çıkardık. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de maliyet analizleri ve diğer fizibilite unsurları yerine getirildi. Ve bu yıl itibariyle de e, Fen İşleri Müdürlüğümüzün yaptığı ihale neticesinde çalışmayı başlatmış olduk. Öncelikli olarak burada yüklenici firma yol açma çalışmalarını gerçekleştiriyor. Gerçekten İnsan araziye girdiğinde fark ediyor. Çok ciddi anlamda kazı ve dolgu gerektiren işler var. Burası artık aşağıdaki millet bahçemizden daha farklı bir konsept. Burada kotlu arazi, orman arazisi içerisinde daha esinti alan bir bölgede e, yine e, yeşil ve ağaçlığın içerisinde güzelce vakit geçireceğimiz bir mekan oluyor. Ayrıca baraj ayrı bir güzellik. Yani su havzası insana gerçekten e, farklı bir E, pozitif enerji veriyor. Hani denizi olmayan şehirlerde açıkçası bu tür su öğeleri ön plana çıkıyor ve biz burada açıkçası sadece suyu görmek değil, burada feribot ve tekne gezintilerinin yapılacağı bir modeli de hayal ettik. İnşallah bununla ilgili de D S ile gerek görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Burada bu çalışmanın fizibilitesi hazırlıklarındayız. İnşallah burada beş kilometrelik gidiş, beş kilometrelik dönüş olmak üzere toplamda on kilometrelik bir gezinti alanını oluşturmak istiyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Biraz alan hakkında detay bilgiler de vermek istiyorum sizlere. Şu anda arazi üzerinde öncelikli olarak araçların gezebileceği, dolanabileceği, yani e, vatandaşı götüreceği noktalarla ilgili yol açma çalışmaları devam ediyor. on iki kilometrelik yollarımız var. Bunların içerisinde bisiklet, yaya yolları da olacak. E, beraberinde araç yollarımız ve parklanma alanlarımız da olacak. Bir de altı metrelik yollarımız var. Buralarda daha ziyade vatandaşlarımızın yürüyüş yapabileceği alanlar. Ee, ancak tabii araçların geçip otoparklara park edebileceği alanlar da içerisinde yer alacak.
Burada e, gelirken özellikle buluştuğumuz noktada bahsetmiştim. Heyecan Park ya da bugün Adrenalin Park, Ekstrem Park adı altında e, bir takım e, isimlendirilen park yapıları var. Bunları e, bir örneğini burada hayata geçirmek istiyoruz. Yine burada e, seyir terasları oluşturacağız. Küçük bir amfimiz olacak, piknik alanlarımız olacak. Burada yaklaşık olarak yüz yirmi beş yüz otuz civarında e, oturulabilecek, vatandaşın pikniğini yapabileceği alanlar olacak arkadaşlar. Ee, yine devam edelim. Bir restorantımız, beraberinde bir kafeteryamız alan içerisinde planlarda onaylı. Çocuk oyun alanlarımız olacak. Gözlem kulemiz olacak. Gözlem kulesinden de e, burası bir yarımada olarak düşünülebilir. Özellikle karşı akstaki göçmen kuşların o kuş popülasyonunun dönemsel olarak izlenebileceği güzel bir seyir alanı da oluşmuş olacak Gözlem Kulesi'nden. Bunu da inşallah e, arazinin içerisinde, iç kısmında sizlere yerini yine ayrıca göstermeye çalışırız. Oluşturulan peyzaj ve bitki alanlarıyla bir flora fauna alanını oluşturmuş oluyoruz. Kır kahvesi ve e, kır lokantası aslında bunlar orman mevzuatında böyle isimlendiriliyor ama biz bunları restoran ve kafeterya olarak isimlendiriyoruz. Bu tür yapılar içerisinde yer almış olacak. sekiz yüz seksen araçlık otoparkımız var alan içerisinde. Yani aşağıda giriş yaptığınız yolun kıyısında da bir e, park alanımız var. Çünkü kıyısından da hemen Burayı çevreleyecek bir yol yapısı var. Yani vatandaş yukarıya çıkmayacağım derse yürüyüş yapabilir, o alanlarda oturabilir. Ee, içeriye, arazinin içerisine girerek de e, bu işlemini yerine getirebilir. Ama iyi de e, denilebilecek miktarda bir otopark imkanımız olacak. Tabii yapının içerisinde de bir şelale ve katlı e, havuz sistemi e, gerçekleşecek. Aşağıda da yine bir biyolojik gölet dediğimiz küçük doğal bir göletimiz var. Şu an için bunu görmek çok mümkün değil ama buraya, buraya değer katan, kıymet katan ve insanların merak edeceği bir doğal bir biyolojik küçük bir gölet de görmüş olacağız. Ee, yürüyüş yollarımızdan bahsetmiştim, bisiklet yollarımızdan bahsetmiştim ve nihayet itibariyle burada
yedi bin civarında yeni ağaç buraya e, dahil etmiş olacağız. Şu anda yol açma çalışmaları var. Arkasından altyapı çalışmaları gelmiş olacak. Bunun haricinde e, diğer üst yapı çalışmaları başlayacak. Tabii her alanda e, doğal yapıyı bozmak istemiyoruz. Yani olabildiğince doğal olarak da kullanmak istiyoruz araziyi. Çünkü nihayetinde burası bir orman alanı olarak geçiyor ve biz bunu işte yürüyüş yolları, bisiklet yollarıyla da besleyerek insanların burada hareket ettiği, dinlendiği, gerçekten nitelikli vakit geçirdiği bir alan olmasını istiyoruz. Kamelyalarında oturup pikniğini yapabilecek, ailesiyle burada buluşabilecek, işte gezinti teknesiyle ifade ettiğim gibi tekne turlarını yapabilecek. Genel hatlarıyla bu şekilde ifade edebilirim. E, toplamda da dört yüz elli bir bin sekiz yüz metrekarelik bir alan. Projenin bütçesi de yaklaşık yüz milyon olarak e, fizibilite edildi. Tabii iki bin on dokuzdaki rakam bu değildi, onu söyleyeyim. Yani e, değişerek e, rakam şu anda bu noktaya gelmiş oldu. Tabii burada Çevre Bakanlığımızdan da e, destek alarak yine aynı şekilde belediyemizin de gayreti ve desteğiyle güzel bir eseri burada hayata geçirmiş olacağız.